Ciddi sorun olan haşereler profesyoneller tarafından ilaçlanmalıdır. Cyprus Pest Kontrol olarak gıda alanlarında en güvenli yöntem olan jel ilaçlama yöntemini kullanıyoruz. Kullandığımız tüm kimyasalların aktif maddeleri Dünya Sağlık Örgütü tarafından onaylı olup kalite belgeleriyle de tescillidir.
Star grubundaki sloganı da seviyorum. Güçlünün değil, haklının yanında olmak lazım.
Hasan Aztürer'le bugün programının konuğu Ulusal Birlik Partisi Milletvekili Hasan Taçoy oldu. Taçoy, Kıbrıs'ı ve Ulusal Birlik Partisi'ni gelecekte neyin beklediği hakkında samimi açıklamalarda bulundu.
Yarışılan bir kurultay olduğu için bazı atamalar yapıldı ve o da tüzük dışı delege yapısı açısından ve delege yapısı şişirildi.
Delege yapısı açısından mı?
Bu kadar teşkilatlı olan birisinin, teşkilatçı olan birisinin seçimde korkmaması lazım.
Hasan Aztürer'in konuğu ve konu hakkındaki çarpıcı yorumları bugün gazeteniz Star Kıbrıs'ta sayfa sekiz ve dokuzda. Kibrit çaksan yanacaktı. Önce eşini döven, ardından da araya girmek isteyen polise kafa atan Mustafa Sarıkaya'nın dört yüz promil alkollü olduğu ortaya çıktı. Haksız rekabet önlenmeli. Kıbrıs Türk Televizyonlar Birliği sorunlarını aktarmak ve destek istemek amacıyla C T P ve T D P'yi ziyaret etti. İş bulup çalışacaklardı. Urfa'dan yola çıkıp Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelen iki kafadar sahte kimlikle ülkeye giriş yapmak isteyince umutları suya düştü. İsyan ettiren son. Etik değil. Hepsi ve daha fazlası bugün gazeteniz Star Kıbrıs'ta. Star Kıbrıs, güçlünün değil, haklının yanında.
Devam ediyor değerli izleyiciler, Günaydın Ada. Kaldığı yerden bizler Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu'nun özel temsilcisi Kudret Özersay ile birlikteyiz.
Programımızın ilk bölümünde müzakere sürecinde özellikle e, Sayın Özersay'ın yapmış olduğu o statükocular e, açıklamasının ardından o açıklamanın ne anlama geldiğini Sayın Özersay bizlerle paylaştı. Bu bağlamda Rum tarafının takındığı, yıllardır takındığı tavır ve bizim bu noktada yapmamız gerekenler konusunda herhangi bir çözüm ya da çözümsüzlük halinde yapmamız gerekenler etrafında bizim konumuz döndü. Şimdi geleceğiz on dokuz Nisan sürecine, Birleşmiş Milletler'den Türk tarafının beklentilerine. Bu bağlamda Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu'nun geçtiğimiz günlerde Birleşmiş Milletler Genel Sekreterine yazdığı söylenilen o mektuba, o mektupta değinilen çapraz oy konusunda bizim o kadar çok konumuz var ki aslında zaman yetecek mi bilmiyoruz ama bunları konuşmaya çalışacağız. Kudret Özersay'ın ağzından sizlerle paylaşmaya çalışacağız değerli izleyiciler. Şimdi on dokuz Nisan sürecine gelelim. Cumhurbaşkanımız Derviş Eroğlu zaten birkaç ay öncesinden umudumuz yok açıklamalarına başlamıştı bu o, bağlamda müzakere sürecinde ve artık e, top her iki lider tarafından da Birleşmiş Milletler'e atıldı. Her iki liderin de bu ilk defa belki de aynı cümleleri kullandılar. Top Birleşmiş Milletler'de dediler.
Aslında o bizim cümlelerimizdi ama Sayın Aristoteles içeride e, onları bizden duyup sonra basına söyledi.
E, evet. <laughs> Onlar zaten genelde e, şey liderler sonrası açıklamalarını da hep bizden sonra bir cevap niteliği de olsun diye yapıyorlar herhalde bunu da özellikle.
<laughs> Bunu da buradan söyleyeyim.
E, öyle bir tutum sergiliyorlar, doğru söylüyorsunuz. E şimdi Birleşmiş Milletler'den beklentiler e, bir çok, çok taraflı konferans çağrılması yönünde Türk tarafı e, tarafından öyle diyeyim. E, başka o beklentilerin altında yatan neler var Sayın Özersay?
Şimdi e, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin kendisinin çizdiği bir program var.
Hı hı.
E, bize Mart sonuna kadar buna devam edin, elinizden geleni yapın. Mart sonunda benim özel danışmanım bir değerlendirme yapacak. O değerlendirme temelinde ben de bir karar vereceğim. Ama ben çok taraflı toplantı çağırma, eğer o değerlendirme olumlu olursa bu toplantıyı çağırma niyetindeyim diye bir açıklaması var.
Hı hı.
Ve bu açıklamasını iki lidere e, bir anlamda onaylattırıp yapmış, e, yapmıştır Genel Sekreter. İki, e, ikinci Green Tree'nin ertesinde. Şimdi burada önemli olan husus nedir? E, Mart'ın sonuna doğru yaklaştığımızda Genel Sekreter'in bir raporu yayınlandı. Raporun içerisinde Genel Sekreter e, her iki tarafı da, her iki lideri de kararlı ve cesaretli e, adımlar atmaya davet etti.
Hı hı.
E, basında da yer aldı. Kararlı adım şart vesaire gibi açıklamalar yer aldı. E, biz Kıbrıs Türk tarafı olarak zaten e, Özellikle kilitlenmiş olan konularda, ana meselelerde e, ciddi anlamda adımlar atıyorduk. Ancak e, Rum tarafının e, bütün meseleyi yönetim ve güç paylaşımı altında yürütmenin seçimine indirgemesi nedeniyle e, nihayetinde Genel Sekreterin bu önerisini de dikkate alarak, yani kararlı adım atılmasına ihtiyaç vardır sözünü de dikkate alarak Sayın Cumhurbaşkanı bir kararlı adım attı aslında. Sayın Cumhurbaşkanı Birleşmiş Milletler Genel Sekreterine bir mektup gönderdi.
Evet.
E, basına yansıdı zaten bu. Rum basına yansıdı. Ne ilginçtir e, tabii ki.
Evet. Evet.
Rum basınına e, Kıbrıslı Rum muhataplarımızla bizim bu yönde attığımız adımın paylaşılması ertesinde yansıdı. Çok ilginç değil mi? E, ve aslına bakarsanız e, Kıbrıs Türk tarafının bugün e, söylediği şey şudur. Siz bizden bu süreçte elimizden geldiğince ilerleme kaydetme için çaba sarf etmemizi istediğiniz, biz bunu yaptık. Son bir kararlı adım atmamızı istediniz, bu mektupla bunu da yaptık. Bizim bundan sonra beklediğimiz şey, çok açık söylüyorum, Birleşmiş Milletler'in kararlı adım atmasıdır.
Hı hı.
Yani e, Kıbrıs Türk tarafı risk de alarak kararlı bir adım atmıştır. Burada e, işte çok taraflı toplantı ya da bir sonra atılacak olan adım e, konusunda Rum tarafı ikna olmayabilir ya da gelirseniz başarısız olunabilir diye risklerden bahsederek, bunu özellikle Rum tarafı yapıyor e, ya da bazı e, e, aktörler yapıyor Rum tarafına yakın olan.
Hı hı.
İşte bazı riskler var bu toplantının yapılmasında. Ya yaparsak ve Rum tarafı gelmezse, ya yaparsak Rum tarafı gelirse ve başarısız olursa diye risklerden bahsediyorlar. Kimse kusura bakmasın ama e, bizim attığımız, bugüne kadar yaptığımız önerilerin içerisinde de pek çok risk var. Eğer risk almazsanız Kıbrıs sorununun çözümünü mümkün kılamazsınız.
Evet.
Eğer e, riski taraflardan sadece biri e, alırsa Kıbrıs sorununun çözümü yine mümkün olmaz. Bu riski en azından bu aşamada e, Rum tarafının e, almayacağını görüyoruz biz. E, çok niyetli davranmadığını da görüyoruz. Sebeplerini de hepimiz biliyoruz aslında. iki bin dörtten beri Kıbrıs Türkler bunu çok iyi biliyorlar. Ama bu riski Birleşmiş Milletler'in almasını tabii ki bekliyoruz. Bu topun Birleşmiş Milletler'de olduğunu Sayın Cumhurbaşkanı özellikle söylemiştir zaten. Dediğim gibi hatta basına da değil, yani içeride yaptığı konuşmada bunu söylüyorum artık çünkü dışarıya e, çıktı.
Hı hı.
İçeride Sayın Cumhurbaşkanı yaptığı konuşmada eski bir kaleci olarak e, ben şimdi topun Birleşmiş Milletler'de olduğunu söylüyorum diye konuşmasını böyle bitirmişti Sayın Cumhurbaşkanı.
Evet.
O yüzden diyorum bu e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın sözüydü aslında. Hristofyas dışarı çıkınca aynı sözü kullandı ama evet böyle bir konsensus var.
Evet.
İki tarafta e, bir noktaya kadar gelindiğini, aslında yapılabilecek olanların yapıldığını, bundan sonra B M'nin karar vermesi gerektiğini söylemiş durumdadır. Biz Birleşmiş Milletler'den şimdi kararlı bir adım bekliyoruz. Eğer Birleşmiş Milletler bu kararlı adımı atarsa e, bu toplantıda bir kere bütün konuların masaya yatırılması ve henüz çözümlenememiş olan bütün konular arasında bir alver yapılması mümkün olacak.
Bir büyük alverin yapılması mümkün olacak. Bu bir ihtiyaçtır. Niye ihtiyaçtır? Çünkü Kıbrıs müzakere tarihinde, kırk dört yıllık müzakere tarihinde tek bir kez bütün konular arasında bir nevi alverin olduğu ve referandum noktasına geldiğimiz örnek var. O da çok taraflı toplantının yapılması ve ertesinde referandumların yapıldığı iki bin dört dönemidir. Onun dışında o toplantı aşamasına gelmediğimiz müddetçe, öyle bir modaliteye geçmediğimiz müddetçe hepimiz biliyoruz ki kırk yıl sürdüğü gibi Kıbrıs müzakereleri bir kırk yıl daha ya da seksen yıl daha sürer ve müzakerecilik denilen şey daimi bir mesleğe dönüşür. Ki dönüşmemesi gerekir.
Evet.
Bizim yaptığımız iş e, uluslar, uluslararası uyuşmazlıkların çözüm e, çözümü açısından baktığınızda bu iş geçici bir iş olmak zorundadır. Bu iş e, bir hedef olur, bir takvim olur e, ve bunun içerisine girersiniz. Bir noktaya kadar anlarsınız karşı tarafı, öneri yaparsınız, ondan sonra alvere başlarsınız ve bitirirsiniz. Bu böyle olmak zorundadır. Eğer bitirmiyorsanız, eğer son aşamaya, son kısmına geçmiyorsanız, e, o zaman ciddi bir sıkıntıyla karşı karşıyasınız. Sürecin mahkumu durumundasınız. Sürecin tutsağı durumundasınız. O yüzden söylüyoruz, ucu açık bir biçimde bu sürecin devam etmesini biz kabul etmiyoruz, etmeyeceğiz de. Ama kimse bunu şey şeklinde algılamasın. Bugüne kadar bazı uluslararası aktörler biraz Kıbrıs Türk tarafının bu tansiyonunu almak için bu sürecin ucu açık devam edemez demişlerdir.
Evet.
E, şunu herkes bir düşünsün. Süreci ucu açık devam edemez ama örneğin elli yıl daha devam edebilir derseniz sürecin ucu açık devamından yana değilsiniz. elli yıl işte takvim koydunuz. Hayır, öyle bir şeyden bahsetmiyoruz. Nasıl bir şeyden bahsediyoruz? Her şey tükendi mi? Tükendi. Farklı farklı siyasi ekollerden gelen her nevi lider denendi mi? Güneyde de kuzeyde de evet. Kombinasyonlar denendi mi? Sağdan soldan, iki soldan, iki sağdan vesaire.
Evet.
Hepsi denendi. Yöntemler denendi mi? Bütün yöntemler denendi. Her seviyede müzakere yapıldı. Özel temsilciler, teknik seviyede uzmanlar, liderler, evlerde, başka ortamlarda, Pile'de, New York'ta, Cenevre'de, farklı seviyelerde genel sekreterle üçlü, beşli, ayrı ayrı yoğunlaştırılmış, daha az yoğunlaştırılmış, kravatlı, kravatsız, kahvaltıda, öğlen yemeğinde, akşam yemeğinde, sosyal yemekte her şey denendi.
Evet.
Bunu hepimiz biliyoruz aslında. Yani bunu oturup salim kafayla bir bütüncül şekilde düşündüğümüzde aslında her şeyin denendiğini, nihayetinde şu anda yapılanın e, en son yöntem olan Kıbrıslı süreç denen şeyin denenmekte olduğunu.
Hı hı. Evet.
Peki Kıbrıslı süreç denen şey e, ne durumda şimdi? Kıbrıslı süreç denen şey ilk kısımda da söylediğim gibi miadını doldurmuştur. Niye doldurmuştur? E çünkü bu tür bir egzersiz sadece e, Kıbrıs'ta ve sadece sınırlı konularla e, ve diğer aktörler dahil edilmeden elli yıl daha, yüz yıl daha devam ettirilebilir.
Hı hı.
İstediğimiz şey eğer Kıbrıs sorununun çözümüyse son eşiğe geçmemiz gerekir. O yüzden Birleşmiş Milletler'den kararlı bir adım bekliyoruz biz. Bizim attığımız kararlı adım gibi.
Peki bekle.
Dolayısıyla kimsenin yanlış bir algıya kapılmasını istemem.
Hı hı.
Kıbrıs Türk tarafı sorunu birincil cümle, ilk cümlemiz bizim. Kıbrıs müzakereleri vesaire değil. İlk cümlemiz bu sorunun çözülmesini istiyoruz. İkinci cümlemiz bu sorun nasıl çözülür? Bu tür bir müzakere yöntemiyle çözülmez. Onun için son nokta olan diğer müzakere yöntemine geçilmesini ve bu süreci ta- tamamlamayı istiyoruz. Ve biz bunu işte nihayetinde Rum tarafının bu çözümü istemediği ortaya çıksın. Bunu göstermiş olalım, kanıtlamış olalım diye ve böylece süreç e, bitsin diye istemiyoruz. Eğer olabilecekse olabileceğini oldurarak kanıtlamak istiyoruz.
Hı hı.
Eğer olamayacaksa olamayacağının da bir olgu olarak ortaya çıkmasını istiyoruz. Çünkü sürecin tutsağı durumuna dönüştürülmüş durumdayız.
Evet.
Bu bize zarar veriyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın son attığı kararlı adım da bunu kırmak için yapılan son bir hamledir. Açık söyleyeyim.
Evet. Evet. Şimdi bu noktada bir dakikamız kaldı. Bir soru o zaman sizi bir dakikada cevaplamanızı bekleyen bir soru var. Ee, o da beklentiler bu yönde Birleşmiş Milletler'den öngörüler ne?
E, öngörüler aslında pek çok senaryo üzerindendir. Tabii ki biz taraflar olarak, en azından Kıbrıs Türk tarafı olarak değişik senaryolarla ilgili bir çalışma yürütüyoruz. Ona göre e, adımlarımızı belirliyoruz. Hazırlıklıyız.
Hı hı.
Bunu söylemek istiyorum.
Hı hı.
E, farklı senaryolara hazırlıklıyız. İstediklerimiz vardır. on dokuzuna kadar, yani Genel Sekreterin bu kararını vereceği tarihe kadar bir süre vardır. Bu süre zarfında uluslararası aktörleri etkilemek, yeni ve yaratıcı fikirler geliştirmek ve bu süreci başarıya ulaştırmak için ve e, bana göre hala daha var olan bir umut çerçevesinde başarıya ulaştırmak için en azından şunu da yapmadık demeyelim.
Hı hı.
Onu da bir yapalım. Ondan sonra e, bu sürecin tutsağı olmaktan çıkalım. En başta statükoyu konuşmuştuk.
Evet.
Statüko ile ilgili bir şey söyleyerek bitirmek istiyorum.
Buyurun.
Statüko denilen şeyin merkezinde çözümsüzlüğün olduğu doğrudur. Ve çözümsüzlüğü Kıbrıslı Rumların rızası olmadan ortadan kaldıramazsınız belki ama o statükonun türevi olan pek çok şeyi ortadan kaldırmak mümkündür. Bunun için tutsak durumda değilsiniz. Kıbrıslı Rumların rızasına mahkum değilsiniz. Kıbrıslı Türkler Kıbrıslı Rumların rızasına bu açıdan mahkum değildir. Bunu görmek gerekir. Bunun için de yeni bir durum, yani sürer durumdan bahsediyoruz ya, statüko denen şeyden, yeni bir durum yaratma enstrümanları elimizde vardır. Yeni bir durum, yeni bir yol bulmak zorundayız. Yeni yol bulmak zorundayız. Yapmamız gereken budur.
Evet, çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Ee, benim çok fazla soru sormama ya da yönlendirmeme gerek kalmadı.
Ben teşekkür ederim.
Siz zaten beklediğimiz soruların cevabını tak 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 verdiniz bu bağlamda. Ayaklarınıza sağlık Sayın Özersay.
Çok teşekkür ederim.
Siz sağ olun.
Tekrar e, görüşmek üzere diyorum.
İnşallah.
Değerli izleyiciler, bizler Cumhurbaşkanı Özel Temsilcisi Kudret Özersay'ı ağırladık ve e, oldukça önemli konularda oldukça da önemli açıklamalar yaptı Sayın Özersay. Türklerin, e, Kıbrıslı Türklerin kendi içinde bile e, çözümsüzlükle suçlandığı bir dönemde bu açıklamalar sanırım ilaç gibi gelecektir, öyle söyleyeyim ben. Bizler kısa bir ara istiyoruz sizden. Aranın ardından saatleri on yapmış olacağız. Siz on bülteniyle baş başa kalacaksınız yaklaşık yarım saat boyunca. O yarım saatin ardından biz tekrar stüdyoda canlı bağlantılarla, gelişmelerle karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.
Kibrit çaksan yanacaktı. Önce eşini döven, ardından da araya girmek isteyen polise kafa atan Mustafa Sarıkaya'nın dört yüz promil alkollü olduğu ortaya çıktı. Haksız rekabet önlenmeli. Kıbrıs Türk Televizyonlar Birliği sorunlarını aktarmak ve destek istemek amacıyla C T P ve T D P'yi ziyaret etti. İş bulup çalışacaklardı. Urfa'dan yola çıkıp Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelen iki kafadar sahte kimlikle ülkeye giriş yapmak isteyince umutları suya düştü. İsyan ettiren son. Etik değil. Hepsi ve daha fazlası bugün gazeteniz Star Kıbrıs'ta. Star Kıbrıs, güçlünün değil, haklının yanında.
Star grubundaki sloganı da seviyorum. Güçlünün değil, haklının yanında olmak lazım.
Hasan Asture'le bugün programının konuğu Ulusal Birlik Partisi Milletvekili Hasan Taçoy oldu. Taçoy, Kıbrıs'ı ve Ulusal Birlik Partisi'ni gelecekte neyin beklediği hakkında samimi açıklamalarda bulundu.
Yarışılan bir kurultay olduğu için bazı atamalar yapıldı ve o da tüzük dışı delege yapısı açısından ve delege yapısı şişirildi.
Delege yapısı açısından mı?
Bu kadar teşkilatlı olan birisinin, teşkilatçı olan birisinin seçimde korkmaması lazım.
Hasan Asture'nin konuğu ve konu hakkındaki çarpıcı yorumları bugün gazeteniz Star Kıbrıs'ta sayfa sekiz ve dokuzda.
Kalenin boyaları renk renk rengarenk. Kalenin boyaları renk renk rengarenk. Boyayın duvarları Renklendirin yuvaları, boyayın duvarları, renklendirin yuvaları. Kalenin boyaları renk renk rengarenk. Kalenin boyaları renk renk rengarenk. Boyayın duvarları, renklendirin yuvaları, boyayın duvarları, renklendirin yuvaları. Kale boya.
Kale Boya. Boyada Kale Devri.
Medview Holidays. Şimdi tam zamanı.
Kuzey Kıbrıs'ın tek zemin üzerine kurulu en büyük mağazası Modelist, bay bayan ve çocuk giyiminde öncü olmuş markalarıyla ve birbirinden şık abiye modelleriyle Lefkoşa ve Girne'deki mağazalarında sizleri bekliyor.